Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size direksiyon sınavına gelmeden önce hangi evrakları getirmemiz gerekiyor? Sınavla ilgili aklınıza takılan soruları cevaplayacağız. Sınava girmeden önce arkadaşlar size kursunuzun şu şekilde bir giriş belgesi vermesi gerekiyor. Sınava bu giriş belgeniz ve yanında kimlik belgenizle beraber geliyorsunuz. Sınav başlama saatiniz burada arkadaşlar. Mesela bu arkadaşımızın sınavı 10.20. 10.20'den mesela 20 dakika önce başlama noktanızda olursanız gayet iyi olur. Biz şu an Konya Meram bölgesinde olduğumuz için bizim başlama noktamız Abdülsamet Fazilet Kuzucu İlkokulu önü, Meram Belediyesi'nin arkasında. Zaten derslere gelirken sınava gireceğiniz yeri de öğrenmiş oluyorsunuz. Sınavlar sabah 8.20'de başlayıp akşam 17.10'a kadar devam ediyor. Bir araçta 12 kişi sınava giriyor. Bütün kursiyerler 40 dakika arayla sınava giriyor. Bir kursiyerin sınavı bitirme süresi 35 dakikadır. Yani sınavda sizin bir sürüş süreniz olacak. Buna dikkat edin. Onun haricinde araçta 4 kişi oluyoruz. Siz, usta öğreticiniz ve Milli Eğitim'in belirlediği 2 tane de komisyon üyesi oluyor. Kursiyerimiz sınav saatinde başlama noktasına geliyor. İlk olarak şu an bizim kursiyerimiz Esra. Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk hocam.
Kontrollerini yaptıktan sonra önce bir tane fotoğrafını çekiyoruz. Fotoğrafını çektik Esra'nın. Şimdi size aracı tanıtmanızı istiyor. Önce kaputu açarak aracı tanıtıyoruz. Hadi bakalım. Komisyon üyesi size soru da sorabilir ama bence siz onun soru sormasını beklemeyin. Hocanızın gösterdiği şekilde aracı güzel bir şekilde tanıtın.
Tamam.
Yani dersinize çalıştığınızı gösterirseniz artı puanla sınava başlarsınız. Hadi bakalım Esra.
Hocam motorumuz 1.3 motorumuz, akü, sigorta kutusu, yakıt, yağ,
Olabilir, aklına gelmeyebilir. Sakin, onu geç sonra döneriz.
tamam, motor soğutma suyu, cam silme suyu, yağ koyma kapağımız, yağ kontrol çubuğumuz, yakıt filtremiz, aracımızın beyni, radyatör, bu da fren hidrolik yağımız.
Güzel. Çok güzel. Aferin. Yani bir şeyi bilemediğinde hemen korkma. Bilemediğin şeyi geç.
Tamam.
Sonuçta araç tanıtımıyla ilgili 5 soru bilemezsek kalıyoruz. Kendinizi hemen ay ben onu bilemedim deyip strese sokmayın. Çok önemli değil yani. Bu zaten sizin heyecanınız gitsin diye size sorulan sorular, tamam mı? Rahat olun. Burayı tanıttıktan sonra aracımızı kapatıyoruz. Ön kaputumuzu. Arkayı da bu taraftan. Çünkü orada trafik akışı olduğu için tehlikeli.
Burada trafik seti çantamız var. İçinde ilk yardım malzemelerimiz, halatımız ve takozumuz vardır.
Evet.
Bu halının altında da yedek tekerimiz, stepnemiz var. Bijon anahtarımız var. Tekerin vidalarını değiştirebilmek için. Krikomuz var. Aracı kaldırmak için kullanıyoruz. Bir de çeki demirimiz var. Çeki halatını bağlamak için kullanıyoruz.
Evet. Reflektör ne işe yarar?
Reflektör kaza anında veya herhangi bir arıza anında, yani tekerimiz patladığında falan şehir içi 30 metre, şehirler arası 30 metre, 150 metreden gözükecek şekilde koymamız gerekiyor.
Aynen.
Diğer araçları uyarmak için.
Yangın tüpümüz nerede Esra?
Yangın tüpümüz burada hocam.
Çok güzel.
Reflektörlerimiz de burada.
Aferin. Çok güzel çalışmışsın. Kapatalım kızım. Başka ne yapmamız gerekiyor aracımıza geçmeden önce?
Aracımıza binmeden önce tekerlerimizi kontrol etmemiz gerekiyor. 32 PC basıyoruz tekerlere.
Evet.
Şu şekilde kontrol ediyoruz.
Kaç tanesini kontrol edeceğiz araca binmeden?
Sınavdan önce 4 tanesini de kontrol etmemiz gerekiyor.
Aynen. Bazı adaylarımız ne yapıyor? Sadece bir tekere bakarak araca biniyor.
Yok.
Yani bu sadece sınav için geçerli değil. Normal hayatınız boyunca siz aracınıza binmeden etrafına bir bakın. Biri çarpmış mı, sürtmüş mü, lastiklerinizin hava basıncı nasıl? Siz bu ehliyeti ömür boyu kullanacaksınız. Sadece sınavı geçmek için araba sürmeyin, tamam mı? Bilinçli bir sürücü olun. Maşallah dersine güzel çalışmışsın. O zaman aracın içine geçelim.
Tamam.
Sen de soldan bin istersen. Evet, sınavda sen oturuyorsun, hazırlığını yapıyorsun. Hocan arkanda oturacak. Yanında oturan kişi sana not verecek olan kişi, yani komisyon başkanı. Onun senin hakkındaki görüşleri daha önemli. Yani o sana başarılı dedikten sonra kimse buna engel olamaz.
Tamam.
Ha, bir de sınavda bu var. Puanlama sistemi diye bir şey yok arkadaşlar. Ya başarılı olacaksın ya başarısız. Aracı başlangıç noktasına sen getiriyorsan başarılısın. Ama yolda bir sinyal unuttun ya da park alanında dubalara çarptın, herhangi bir kırmızı hata yaptığında seni araçtan indiriyorlar. Usta öğretici araca geçiyor. Bitiş noktasına hocan getiriyor arabayı. Ona da dikkat edeceğiz. Yani eskisi gibi puanla geçmek yok. Hazırlığını yapıyorsun.
Hocam aracımıza bindiğimizde başta koltuğumuzu ayarlıyoruz.
Evet.
Ayağımız debriyaja gelecek şekilde.
Aferin.
Emniyet kemerimizi takıyoruz. Elektrik veriyoruz.
Evet.
Aynalarımızı ayarlıyoruz bu kenardan.
Güzel. Sen hazırlığını yap, sonra bize aracın içini tanıtırsın.
Şöyle açayım. Tamam, yapayım o zaman.
Yani sınavda da aslında derste çalıştığımız gibi, yani gözünüzü korkutmayın.
Şöyle.
Gayet relax.
Aynalarımızı şu şekilde ayarlıyoruz.
Güzel. Şimdi bir de bize aracı tanıt bakalım.
Aracımız Fiat Punto. 5 ileri bir geri vitesimiz vardır. İki tane frenimiz var. Biri el freni, biri de ortada ayak frenimiz var.
Güzel.
Sağ tarafta gaz, sol tarafta debriyaj bulunuyor. Ön tarafta şuradan bahsedeyim. Hız göstergemiz vardır.
Evet.
Burada yakıt göstergemiz var. Şuradaki işarette hararet göstergesi.
Evet. Çok güzel.
Bu da devir saatimizdir. Devir saatimizdeki şu damlayan <laughs> yağ şeyi.
Evet. Ya sen kendini nasıl rahat hissediyorsan illa hocanın öğrettiği gibi söylemek zorunda değilsin. Hocam şöyle çaydanlıktan bir şey yağ damlar gibi bir işaret var değil mi? Ha, bu yağ işareti ya da artı eksi olan akü.
Evet.
Hani illa akü ikaz lambası demene gerek yok. Hemen eksik bir şey söylediğinde başarısız olmuyorsun.
Tamam.
Rahat olun.
Diğeri de arızamız oluyor. Şu ünlem işareti el frenimiz kalkık anlamında oluyor.
Aferin.
Bu şekilde sinyal şeyimiz var. Silgeç kolumuz var.
Evet. Sınava hangi gün gireceksin Esra?
Cumartesi gün 10.30'da gireceğim.
Ha, cumartesi biliyorsun hava şartları %70 yağışlı gösteriyor. O yüzden silecek önemli.
Evet.
Kullanmayı biliyoruz zaten.
Evet, şu şekilde 1, 2, 3 yani hızlanıyor gittikçe.
Evet, aferin. Evet, güzel.
Bu şekilde 0. Bu da sinyal kolumuz, park yapacağımızda şu şekilde oluyor. Bu da kısa farımız. Bu şekilde uzun farımız oluyor.
Güzel. Evet, güzel.
Şöyle sıfırlayayım. Bu şekilde hocam.
Tamam.
Aydınlatmamızda aracımızı aydınlatması buradan oluyor.
Gayet güzel. O zaman besmelemizi çekiyoruz. Bizim arabamızda kasko yok. O yüzden en güvenli koruyucumuz. <laughs> Haydi bakalım. Hazırsan sana başlayabilirsin diyorlar. Kendinizi hazır hissettiğinizde başlayın arkadaşlar. Mesela sınava başladınız. Koltuk ayarınız iyi değil, değil mi? İleride sağ sinyali verip durup tekrar ayar yapabilirsin. Ya da sınava gelirken rahat ettiğin ayakkabıyı getirip değiştirebilirsin, tamam mı? Bunlara dikkat edin. Haydi bismillah.
Evet, arkamızda.
Gayet güzel. Sakin. Sanki bir şey öttü arabada. Ne öttü? Ekranına bir bak bakayım.
Peki. Kapı mı?
Tamam, artık durunca kontrol edeceğiz. Ha.
Tamam hocam.
Demek ki ilk kalkış yapmadan önce keşke ekranımıza baksaydık.
Evet.
Neyse, sağ güzelce yanaş. Demek ki kapılardan biri iyi kapanmamış. Artık ışıkta duracağız ya, acele etme. Tamam. Şimdi önce şoför kendi kapısına baksın.
Sönmez.
Şimdi arabadaki diğer hocalarımızı uyar.
Sizler de kapılarınıza bakabilir misiniz?
Söndü mü şimdi?
Evet, şu an söndü hocam.
Ha, de yani onu ilk kalkmadan önce yaparsak daha güzel olur, tamam mı?
Arka kapımız açık kalmış.
Yani hemen seni ay kapı açık kaldı diye bırakmazlar. Yani biraz rahat olun ama dikkatli olursak tabii. Şimdi yolda nasıl ben kapıyı açıp kapatmam tehlikeli olur. Olsun, bence güzel oldu bunun olması da.